Günaydın, günaydın, günaydın. Değişik bir vlogdan devam ediyoruz. Artık geldik sayılır. yüz otuz iki kilometre hep sabit geldim. Bir tane geri zekalı otobüsçü arkadaşımız falan olduğu için ortalama yüz otuzda kaldı. Vallahi normalde çekmezdim gençler ama Adana'ya gelmişken şu an Büyük Saat Kebapçısındayım. Normalde çok gelmiyoruz da yakın, Skoda'ya da yakın. Joker'imle birlikte buradayız. <laughs> Nasıl sütlacın iyi mi?
Çok güzel, harika, beğendim ben. on puan veriyorum sütlaca. Buraya gelen herkes yemeli sütlacına.
Kırdığımı.
Gerçekten çok harika, beğendim.
Dur diploma numaramı kapatayım. Zaten zar zor aldık. <laughs> Olanı da çalıp. Gençler, her şey bu kadarmış ya. Şimdi kalıbı. Burada iki kat mı var abi şu an?
Hı hı. Diğer tarafın kalıbı da var.
Yani cam filmi çekiliyor. Bu da araya yerleştirmiş olduk. Arka cam çok büyük ama ya. bir, iki, üç, dört. Günaydın, günaydın, günaydın. Değişik bir vlogdan devam ediyoruz. Vallahi gimbal aldım da şu an gimbal'ı takamam, zaten geciktim. Saat sabah sekiz. Günlerden çarşamba, inşallah hafta sonuna yetiştireceğim ben bunu. Bugün Adana'ya gidiyoruz. Superb'deyiz. Niye Adana'ya gidiyoruz? Superb'in bakımı geldi on dört bin beş yüz kilometrede. İki diplomam çıkmış. Diplomamı da alıp hem arabayı bakımını aradan çıkarmış olacağız. Hem de yıllarca uğraştığımız diplomayı almış olacağız. Ee, orada Skoda'da belki biraz bayide takılırız. Hem şu gimbal'da, gimbal özür diliyorum. Denemiş oluruz. Hop, sileceğimizi çalıştıralım. Ben böyle part part çekmeye devam ederim size. Karşıda da balonlar yavaş yavaş inmeye başlamışlar. Saat sekiz olunca ne kadar gözüküyor onu da bilmiyorum. Saat sekizi on geçe çıktım. Yani iki buçuk saat falan sürer, on buçuk gibi. Volkswagen olsa gene Aykan Skoda'da gireceğiz de bakıma. Yani Volkswagen kısmı olsa yarım saatte beni yollarlardı bakımda. Ama bakalım Skoda'da işler nasıl işliyor, nasıl işlemiyor. Vlog şeklinde devam ederiz. Vakit kalırsa şu arabaya biraz bir cam filmi çektirmeyi düşünüyorum. Semih abinin yanına uğrarız hazır gitmişken. Yani arabanın içi bez cam tavan var. Camlarda film yok. O kadar şeyiz ki ben kendimi akvaryumda gibi hissediyorum. Bir de güneş ışığı acayip etkiliyor. Akvaryumunu geçtim. En açık bir tane cam filminden çektirmeyi planlıyorum, planlıyorum. Eğer daha da vaktimiz kalırsa bir yazılım yaptırmayı da düşünüyorum. Yazılımı gene R S A Motorsports'ta iki dakikada yaptırırız. Şu an burası üç buçuk derece. Bakalım Adana kaç derece? Yazlık lastikler daha dün takıldı. Kışlıklar yeni çıktı Allah'tan. Ben size şöyle ufaktan manzarayı da göstereyim. Ne kadar belli olur bilmiyorum ama rüzgarla hepsi buraya doğru savrulmuş şeylerin.
Ee, balonların. Koltuk ısıtma iyi ki var ya. Şu an gerçekten hava buz gibi. Ben montu montu çıkardım, sıcacık yaptı beni. Ben bu partı bitireyim. Vlog tarzında yapacağım gene. Artık duruma göre Adana'da görüşürüz. O neymiş orada öyle? Radar zannettim. Bir an tırstım. Allah'ım, girişi de biraz kötü, kalitesiz yapmış olabiliriz. Yeni şurada parmak izi gördüm kameranın üstünde. Onun için kusura bakmayın. Haydin görüşürüz. Ben parça parça her zamanki gibi size çekmeye devam ederim. Gençler şimdi depomu fullledim. Hatta ne kadar gösteriyor ben size şöyle göstereyim. Şu an yeni çıktım tabii ki. dokuz yüz on kilometre menzil vermiş. Bakalım bu nereye kadar gidecek. Şu an hızımı yüz on dokuza sabitledim. Bakalım burada radar açık. Gelenleri şuradan selektörleriz bol bol. Ee, tam dolduramadı herhalde ya. Muhtemelen atmadan erken attı yani, benim tahminimden erken attı. Zaten şurada bir çubuk tam dolu değil gibi gözüküyor. Evden çıktım çıkalı sekiz üç yakmış muhtemelen. Bakalım başlangıçtan itibaren mi? Evet, bunu bir sıfırlayalım. Gerçi yakıttan sonrayı sıfırladı. Yakıt aldığından beri dokuz iki yakmışım. Çünkü hem şehir içine girdim hem biraz gazladım. Ara kısımda. Ora başlangıçtan itibaren de kalsın. Aa, ya, yani saat sekiz buçukta çıktım desem iki saat on buçuk on bir gibi falan benim Skoda Aykan'da olmam gerekiyor. Muhtemelen öğleden önce bana, yani öğle arasına girmeden önce aracı teslim edemeyecekler. Ya yağ filtresi, hava filtresi, yani bana verseler yarım saat bile sürmez. Abi de polen değişecek ama yetkili olunca bakalım durumlar nasıl olacak. İnşallah bizi hemen yollarlar oradan. Ben size söyleyeyim, planı anlatıyorum bugünkü. on birde ben muhtemelen Skoda Aykan'da olacağım. Arabayı bana öğle arasından önce teslim edemeyecekler. Ben o ara yemek yemeye gideceğim. Sonra geleceğim, arabayı teslim alacağım. Ondan sonra gidip diplomamı alacağım. Diplomamı aldıktan sonra bir sevdiğim abim var. Onun yanına uğrayacağım. Onun yanına uğradıktan sonra tıraş olacağım. Tıraş olduktan sonra bu arada bizim dolandırıcı Tuç var ya. Şaka bir yana kolum uyuştu. Kolumu da kolçuğa koyuyorum. S üç yüz yirmisi olan o gelir muhtemelen. Onunla buluşuruz bu arada. Diplomayı aldıktan sonra, tıraş olduktan sonra bir de görüşeceğim arkadaşlar var bir sürü. Onlarla görüşürüm. Ya da cam filmi çektirmeye gideriz. Onlar oraya gelir. Mantıklı. Tamam, cam filmi çektirmeye gidiyoruz. Tabii bunun için ilk önce Semih abiden randevu almamız gerekiyor. O da ne kadar müsait onu da bilmiyorum. Orada onlarla görüşürüz. Kahve içeriz. Bugün kalacağım. Yarın sabah erken çıkarım zaten. Ondan sonra geri Nevşehir'e dönüş. Bu arada arkadaşlar iş falan mevzusunu soran oluyor. Bir, bir yerle görüştüm. Yani iş görüşmesi olarak. Aksaray Mercedes-Benz'le görüştüm. Yani ana dilim gibi Almanca istiyorlar.
Yok, o kadar yok. Ee, şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Gerçekten gene dört derecenin altına inip inip duruyor hava. Ee, kriz var. Zaten Mercedes'in Aksaray şeyinde bile <clears throat> fabrikasında bile ilanlara bakarsanız sadece Ar-Ge kısmında ilan var. Ar-Ge kısmında ilan olmasının sebebi de devlet teşviği var arkadaşlar. Yani hem devlet teşvik ediyor hem de sanırım bütçesi Türkiye bütçesiyle alakalı değil. Borusan'ın durumu çok kötü. Belki az çok internetten falan takip ediyorsanız İstanbul'da birkaç yeri de kapatmaya başladı. Müdürünü falan, genel müdürü falan yolladı Borusan. Borusan sıkıntıda. Volkswagen'in, tabii bunlar benim gayri resmi e, duyduklarım. Geçen sene yüz yetmiş bin sattığı yerde şu an doksan bin falan sattı. Önümüzdeki yıl satış hedefi otuz bin civarında falan. Yani arkadaşlar, okuduğum bölüm batıyor. Sek iyi firmalar batmamaya çalışıyor. İşçi çıkarmamaya çalışıyor. Küçük çaplı firmalar da çırpınıyor. Durum bundan ibaret. Her ne kadar günlük gülistanlık olsa da maalesef böyle. Ama makine mühendisliği okudum. Yurt dışına en mantıklısı gözüküyor. Ama yurt dışına da şu an özellikle Almanya'ya da gidemiyorum. Orada mühendis olarak çalışabilmem için en az altı ay burada oradaki mühendise ek maaş almam gerekiyor yasal olarak. Yani altı bin euro desek, yedi bin euro desek oradaki bir mühendisin maaşı. Ben kırk beş bin lira aylık şov. O yüzden Nevşehir'deyim. Bir aile şirketimiz var biliyorsunuz. İşleri öğrenmeye çalışıyorum. Ona koşturuyorum, onu yapıyorum, bunu yapıyorum. En azından kendimi geliştirebileceğim, bir yerde harcanmayacağım, önü daha açık olan bir yer olarak geliyor bana. Hayallerimi okudum. Kimse bana niye bunu okuyorsun demedi. Herkes benim arkamda da durdu, ailem dahil. Sevdiğim bölümü okudum. Ama batıyor. Durum bundan ibaret. Açın bakın kariyer nokta net'i. Ya da iki bin beş yüz üç bin lirayla standart bir yerde işe başlayıp hayatınızı o şekilde hiçbir şekilde yükselmeden devam ettireceksiniz. Bunu da ben istemiyorum. Gene sevdiğim bir iş. Gene zevk alıyorum. Zaten bir buçuk hafta yani on gündür falan da neredeyse bu işin içindeyim. Bakalım duruma göre netleşecek. Hadi çok soruyorsunuz diye burayı biraz uzattım. Bundan sonra Adana girişinde falan çekerim otobanda. Hadi bay bay. Artık geldik sayılır. yüz otuz iki kilometre hep sabit geldim. Bir tane geri zekalı otobüsçü arkadaşımız falan olduğu için ortalama yüz otuzda kaldı. Birazdan gişelerden geçeceğim.
beş sıfır yaktı. Bir yerde ben gazladım tekir rampasını tırmanırken. Orada yani yalan söylemeyeyim beş sekize çıktı bir ara. Full dip gaz çıktım orayı. Yani dip gaz dedim, bu arabanın dip gazı zaten yüz elli beş yüz altmış civarı. Orası çok dik bir rampa çünkü. Şimdi Adana'ya geldik artık. Skoda'da açarım durumu, bakarız. Orada konuşuruz. Muhtemelen gene çekemem ama gizli saklı ya da izin verirlerse içeride bir iki çekim yaparım. Bizi hemen erkenden yollarlarsa da çok mutlu olacağız. Bakalım yollayacaklar mı, yollamayacaklar mı görürüz. Gişelerinde iki kilometre kalmış. Tırtıklar başladı zaten. Tır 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 tır. Hadi orta şeridimize geçelim. Kapatıyorum. Gençler, Taha Bey geldi. Bizim Skoda bakımda. Biz de showroom geziyoruz. Geziyoruz değil de inceliyoruz. Nasıl Octavia, sevdin mi? Sür abiciğim.
Octavia çok güzel ya, harika.
Biz de sevdik. Bak ben sana söyleyeyim mi?
Tam fiyat performans.
El freni kötü.
Aynen. Bardaklık kötü.
Bardaklık kötü. Bir de şu tuşlar kötü. Bir de bu ışıklar mışıklar. Fiyat performans olarak çok güzel. Ama eksikleri var ama alınır. Ben alırım. Alırım abi, güzel.
Ben de alırım vallahi. Çok güzel.
Ekran mekran onlar bunlar.
yüz yetmiş iki bin lira dedi herhalde zaten.
yüz altmışa düşüyordu herhalde az önce bir.
Yok, yüz yetmiş iki dedi.
Son muymuş?
Aracı yüz altmış teklif etti. Adam dedi yüz yetmiş iki abicim dedi.
He pardon. bir altı T D I en fullü bu herhalde. Biz şimdi bakıma öğleden sonra çıkacakmış bakımdan. Ondan sonra gideceğiz. Bir şeyler yaparız. Buralarda oyalanıyoruz. Taha'yla takılırız. Bir yemek yeriz olmadı. Yemekten sonra buraya gelir arabayı alırız. Üniversiteye gider diplomayı alırız. Tıraş olabilirsem tıraş olurum. Tıraş olamazsam kalır. Cam filmine yetişir mi araba bilmiyorum. Belki çektirmem. Öyle hadi görüşürüz. Biz yemek yemeye gidiyorduk ama Yunus'un biri videoyu çekiyor değil mi?
Vallahi yok, önüne atladılar, durdurdular zorla.
Ne oldu acaba, merak ettim.
Eşkal. Ha, al diyorlar vallahi, şuraya al diyorlar.
Ha, telsizde anons gelmiş.
Yine tiplere bakalım.
Gençler ben de korktum, kapattım ama. Neyse Tunç, belki yasal değildir, bence gidelim.
Şimdi döner karşıdan bakarız.
Aynen, karşıdan izleriz. Vallahi normalde çekmezdim gençler ama Adana'ya gelmişken şu an Büyük Saat kebapçısındayım. Normalde çok gelmiyoruz da yakın, Skoda'ya da yakın. Joker'imle birlikte buradayız. <laughs> Nasıl sütlacın iyi mi?
Çok güzel, harika, beğendim ben. on puan veriyorum sütlaca. Buraya gelen herkes yemeli sütlacına.
Kırdığımda.
Gerçekten çok harika, beğendim.
Hadi kapat. Gençler saat iki çeyrek geçiyor. Servisten çıktık. Şimdi Taha'nın arabayı bırakıp okula geçeceğiz. Biraz biraz işimiz uzun sürdü maalesef. Bir de biz havale mavale işi vardı. Ondan dolayı da bekledik. Taha yine yardırıyor, bir şeyler yapıyor. <laughs> Ben gideyim şimdi onun arkasından. Diplomamızı da alalım. İşimizi bitirelim.
Dur diploma numaramı kapatayım. Zaten zar zor aldık. <laughs> Olanı da çalıp. Gençler, her şey bu kadarmış ya. Artık makine mühendisi ünvanını almaya ve yasalara, yasalarla kendisine verilen tüm yetkilere kullanmaya hak kazanmıştır. Ne yapacaksın? Gel şimdi çek. Gidelim abi, gel cam filmi çektirelim. Hadi boş ver diplomayı falan. Kapat. Ne oluyor ya? Kadın abla bana atarlanıyor. Ne yapayım abla? Gençler şimdi tıraş olmaya gidiyorum. Abi yandım ya. Yüzüm kızardı. Şu hale bakar mısın? O kadar çok güneş yedik ki. Tıraştan sonra görüşürüz. Vlog'a devam edeceğiz.
Bekle bunları.
Bekliyorum geçsinler. Buraya bir ters şerit düz şerit muhabbeti yapmaları lazım ya. Neyse hadi kapadım. Gençler tıraşı da olduk. Nevşehir'de hala berberim, pardon kuaförüm. Bizimki berber deyince çok sinirleniyor, yok. Neyse bir ay daha rahat ettik. Yani bundan sonra cam filmi çektirmeye şimdi müsaitse bir arayacağım. Cam filmi çektirme partı izleyeceksiniz. Yoksa ben burada videoyu kapatırım. Bayağıdır görüşmediğim arkadaşlar var. Daha doğrusu vedalaşamadan gittiğim arkadaşlar var. Onlarla görüşürüz. Video yani burada cam filmi çektiriyorsak son bulur. Eğer cam filmi çektirmiyorsam da şey pardon cam filmi çektirirsem son bulmaz. Trafik karışık çektiriyorsam da işte ondan. Haydin görüşürüz. Burayı da size göstereyim. Böyle salak saçma park ediyorlar buralara. Öndekinde ne yazıyor? Slower ride. Yok bakayım.
Yavaş sürücü, yaşlı. Yaşlı sürücü, yaşlı sürücü manasına oluyor.
Yavaş sürücü işte. Ne yaşı slow'la yaşın.
Ya o manaya getirmişler. Ya, ya bas, bastonlu şey koymuş oraya.
Ablacım geçecek misin?
Bak, dede koymuş.
Doğru.
Kaplumbağa koymuş.
Tabi noktayı koydu. Nasıl? Superb'i nasıl, beğendin mi?
Çok güzel ya ama şurasını beğenmedim. Çok geniş yani burası.
Bura şey olmuş. Kapı <laughs> büyük olunca ne yapacaklarını şaşırmışlar.
Onun, onun harici de harika ya. Bir de vites topuzunu mesela Kodiak gibi yapsalarmış.
Kodiak sonra çıktı ya en son tasarım. Belki muhtemelen makyajlandığında öyle olur. Facelift olacak biliyorsunuz. Amına. <laughs> Öyle durulur mu önümde?
Dit.
Bip. Haydi görüşürüz.
Lan motor.
Gençler ertesi günden günaydın. Sem abinin yanına geldik. Sem abi cam filmi de çekecek şimdi.
Eyvallah.
Bu da arada sırada soruyorsunuz. S S Tuning'e gelebilirsiniz. Film olarak şuna karar verdik. Bu değil mi abi? Aynen. Renk olarak bir numara en açından en azından güneş ışığını kessin. Ben parça parça size çekmeye devam ederim. Arkadaş zaten burada Şimdi cam filmini kesiyor. En öne yapmayalım. Şimdi kalsın zaten. Çok etkili değil ama yandan gelen güneşlerde çok sıkıntılıydı. Onu azaltmış. Gençler ben size göstereyim. Şimdi filmsiz kısmı böyle. Bir numara çekeceğiz zaten en açığından. Burada iki kat var ama film. Yani sağında solundakisi üst üste. Yani bunun yüzde ellisi azalmış gibi düşünebilirsiniz. Şu an hem kalıp çıkartıyorlar hem alıştırma gibi diyebiliriz. Markası neydi ya? P P neydi? P P ile bir şey söyledi ama unuttum, sorarız geri.
Gece dört saat ayakta durmuyor mu?
Şimdi kalıbı. Burada iki kat mı var abi şu an?
Hı hı. Diğer tarafın kalıbı da var.
Yani cam filmi çekiliyor, bu da araya yerleştirmiş olduk. Arka cam çok büyük ama ya. bir, iki, üç, dört. Çarşaf gibi ya. Kocaman.
Ölçeyim mi?
Evet. <laughs>
bir, iki, üç, altı.
Taha abi, Porsche'unuz hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Bu ne? İ- İran'dan mı getirdiniz? Irak mı?
Irak'tan getirdik bunu. Yani şirketimiz vardı orada.
<laughs> Ya yalanı bırak yalanı. <laughs> Değişik ya, bilmiyoruz araba kim ama plakası ilginç geldi Plexi'den. Bundan sonra da benim yolculuk var. Döneriz gençler. Sema abi orada hala çalışıyor. Gençler, Adana'nın sonuna geldik. Videoyu burada kapatıyorum. Cam filmimizi çektirdik. Çağatay abi İstanbul'daymış. Yani yazılım işimiz olmadı. Bir dahaki zamana hallederiz. Kodlama işini de yapamadım. Çünkü bu çok güncel sürüm olduğu için benim kablo yapmıyor. Bu vlog'dan bu kadar. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Taha yine önümde değişik hareketler sergiliyor. Doğal davranıyor. <laughs> Hadi bay bay.